لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأزقار فهم يقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنزلتهم أم لم تنزلهم لا يؤمنون انما تنذر من اتبع الذكر وان كان شنير الرحمن بالغيب فبشره حسنه فورت واجر كريم ان ناخذكم مئتابنا تجز ما قدموا وان سرا بهم كل شيء صيناه فيه ما من ندين واضرب لهم مثلا اصاب قريه جاء هل مرسلون اذا ارسلنا اليهم رسلنا فكذبوه وما فازنا فقالوا انا اليكم مرسلون "قالوا ما أنتم من لا بنشر النسوان وما أنزل الرحمن من شيء أنتم من لا تكذبون. قال ربنا يعلم إنا إليكنا مرسلون وما علينا إن البلاء قلبين. قالوا إن تغزل شيء geçmişlerin ruhlarına da ayrı ayrı hediye ediyoruz. Hepsinde haberdar ve hissedar eyle. Ya Rabbel Alemin bizler de bu haliyle hallendiğimizde arkamızdan Kur'an okuyacak, bizlere hayırla yad edecek, gelip kabrimiz başında ziyaret edecek nesiller yetiştirmeyi cümlemize nasip eyle. Özellikle de Selçuk kardeşimize gani gani rahmet eyle. Cennetinle, cemalinle müşerref eyle yarın huzuru mahşerde de beraber olabilmeyi cümlemize nasip eyle. Cümle geçmişlerimizin ruhu için, bugün seneyi devriye soran merhum Selçuk kardeşimizin ruhu için ve şu anda duamızı amin diyen bu cemaatimizin bütün geçmişleri için, Allah rızası için, El Fatiha. Efendim ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun. Hepinizin ayaklarına sağlık. Başlarına sağlık. Thank said, Sağ. an Evet, göz abi bir ecir ve sevabı. Evvelen bir zat, say kainat. Sevgili Peygamber Efendimizin ruhuna hediye ediyoruz haberdar ve hissedar ile Ya Rab, hassaten ve bin bir sene önce aramızdan ayrılan merhum Selçuk Bey Efendinin ruhuna okumuş olduğumuz hatmi şerifleri, Yasin'in şerifleri, Dergah izzetinde en güzel şekilde kabul ve bak eyle. Asıl olan ecir ve sevaptan. Ya Rabbel Alemin Selçuk kardeşimizi haberdar ve hissedar eyle. Okunan Kur'an indirileceksiniz. İrciyo ila emriki. Yani emre uyuldu ve dönüldü. Yaş ne olursa olsun, insanın yaşı ne olursa olsun doğduğunda ölüme hazır olmak lazım. Yani doğumla beraber ölüm her an için hazırdır. Tabii ki ölümün yaşı yok. Allah-u Teala bize ne ömür biçtiyse o. Onun için Selçuk kardeşimiz ağır bir hastalık şehit mertebesinde inşallah. Çünkü Allahu Teala şehitlik mertebesini e, şimdi sadece vatan müdafasındaki şehitlik var. Bir de işte ağır bir hastalık karşılığında Güç getirilmeyecek bir durum karşısında vefat edenlere şehitlik hükmü verilir diyor Hazreti Şerif'te. Onun için Selçuk kardeşimiz de ağır bir hastalıkta amansız bir hastalığa yenik düştü ve şehitlik mertebesine ulaştı.